Kötü huylu hastalıkların işte kanserler gibi, prostat kanseri gibi öncelikle sırta vurur.
Sırta mı vurur?
Yani boyun ve bel metastazı çok daha az gözükür. Ama sırt bölgesinde metastaz çok daha fazla olur.
Karıştırılabilir yani.
Onun için sırt ağrısıyla gelen hastada, hani bel ağrısıyla gelen hastada hemen MR istemeyebilirsiniz. Hani bu konuda biraz iktisatlı, tasarruflu davranabilirsiniz. Ama sırt omurgasıyla ağrısıyla gelen bir hastada özellikle ağrı geceleri belirgin hale geliyorsa, fiziksel aktiviteyle alakası yoksa, gündüz biraz rahatlıyor, gece şiddetleniyorsa mutlaka bir ayrıntılı görüntüleme yöntemi istemek lazım. Sırt ağrısı önemli. Yani sırt ağrısı bir özelliği olan bir bölge.
Evet. Hı hı.
Sonra da bele geçelim isterseniz.
Tamam. Şimdi bir soru daha okuyayım.
Evet.
Bir soru daha okuyayım. Semra Şebnem Teker'in boynunda kireçlenme varmış. Kuru iğne tedavisi görmüş ve çok memnunum diyor. Boyun kireçlenmesini konuşmadık. Bir minnak girelim.
Ben böyle pek hani genellikle şöyle işte diz ağrısıyla, boyun ağrısıyla gelen hasta. Ya ona sonra geleceğim.
Diz de var. Hasan Sezer'in sorusu.
Sonra boyun ağrısıyla gelen hasta sadece kireçlenme olmuyor. Aynı zamanda disklerde dejenerasyon oluyor. Aynı zamanda kanal darlanmış oluyor. Aynı zamanda sinir köklerinde sıkışmalar oluyor. Aynı zamanda omurganın servikal aksı bozulmuş oluyor. Ve tedavi yaparken bunların hepsini etkili edecek bir tedavi yapmanız lazım. Yani biz ne yapıyoruz?
Evet, kombine tedavi işte.
İşte İMS yaparak kas spazmına gideriyoruz. Eğer kaslarda zayıflık varsa hasta, diyelim masa başında çalışan, ben ne bileyim bir yazılımcı, bir bilgisayar mühendisi olabilir veya şunu çok kullanıyordur. Aynı zamanda PRP yapıyoruz. Hatta bazen boyun gibi küçük bir ekleme 4 PRP yaptığım oluyor benim.
Evet.
Orada işte kaslarda, oradaki bağlarda, oradaki tendonlarda rejenerasyon yapmak için. Belki hastaya rulo veya bir şişe üzerine uzatarak boyundaki aksı, yani normal servikal aksı yeniden oluşturmaya çalışıyoruz. O açıklığı artık arkaya bakan C dediğimiz veya bazen de özel bir takım egzersizler vererek, yani boyun egzersizleri değil, boyundaki çukurluğu artırıcı egzersizler. Sadece ona yönelik egzersizler veriyoruz. Ki hasta bir sürü egzersiz verdiğiniz zaman onları yapmıyor. Ama bak diyorsun arkadaş, sadece şu hareketi yap. O zaman yapma ihtimalini artırmış oluyorsunuz. Yani bunlar yani sadece bir diz ağrısı için de geçerli bu. İşte dizi ağrıyor hastanın. Sadece menisküs olmuyor. Aynı zamanda kıkırdakta zedelenme oluyor. Aynı zamanda işte diz kapağı kemiği bir yere tarafa doğru kaymış oluyor. Aynı zamanda belki içeride plika sendromları oluyor. Bazen ameliyat gerektiren durumlar oluyor. Yani o veya işte omuz, diz çevresindeki tendonlarda tendinitler oluyor. Yani ağrının sebebi bir tane olmuyor genellikle. Yani bir sürü hastalık oluyor.
Çoklu. Bir sürü, evet.
Hasta geliyor, hocam diyor dizimde menisküs var dediler. De tamam doğru. Başka bir doktora gitmiş, o da demiş ki kireçlenme demiş. Bir başka doktora demiş ki senin diz kapağının arkasında aşınma var. Diyorum hepsi de doğru.
Yani adam nasıl olur diyor. Öyle ama yani bu gerçekten böyle yani. Çok fazla merdiven iniyorsanız, çok fazla oturarak çalışıyorsanız diz kapağındaki kıkırdakta aşınma oluyor. Biz buna kondromalazi patella diyoruz.
Evet.
Ve maalesef 15-20'li yaşlarda bile karşılaşıyoruz bununla. Özellikle boyu hızlı uzayan kız çocuklarında çok daha hızlı uzadığı için onların çok karşılaştığımız bir durum.
Evet.
Yani eğer bir yerde ağrı varsa genellikle sorun bir tane olmuyor. Ve birden çok oluyor ve siz hepsine yönelik tedavi uygulamanız lazım.
Birden çok oluyor. Evet. O ağrıyı önemseyin efendim.
Ancak o zaman sonuç alabiliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yani işte dizi ağrıyor ama quadricepsi çok zayıf hastanın. Yani şu dizin üstündeki şu dört başlı kas dediğimiz kas, dizin uyluğun ön tarafındaki kas zayıf. Siz dizin istediğiniz kadar içini tedavi edin. Yani PRP yapın, kök hücre yapın, ne bileyim mezankimal kök hücre yapın veya işte hidrojel yapın. Ama kası kuvvetlendirmezseniz bir işe yaramıyor.
Bir işe yaramıyor. Şimdi, evet.
Ya kası kuvvetlendirdiniz, içini tedavi etmezseniz yine işe yaramıyor.
Evet.
Mutlaka hepsini birden tedavi etmek.
Ekrem Bey sormuş, demiş ki boyunda ne derece fıtıkları ameliyat edilmeli?
Şöyle,
Fıtık ameliyatı sıkıntılı derler, boyun fıtığı.
biz şöyle, genelde şöyle, eğer belde kuvvet kaybı varsa ve bu kuvvet kaybı ilerleyici ise konservatif tedaviye rağmen, ameliyat dışı yöntemlere rağmen tedavi edilmezse ameliyata gönderiyoruz veya MR çektiriyorsun, kocaman bir fıtık. Onun rezorbe olması